Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda telefonda boş mesaj nasıl yazılır ve gönderilir konusuna değineceğim. Herhangi bir uygulama olmadan boş bir mesaj nasıl gönderilir merak ediyor olabilirsiniz. Bazen sosyal medyada arkadaşınızın Facebook, TikTok veya Instagram'da boş bir yazı, boş bir yorum yazdığını fark etmiş olabilirsiniz. Boş bir mesaj göndermenin anlamlı bir faydası yoktur. Ancak çok eğlenceli bir numaradır. Çünkü günlük konuşmalarımızda biraz da eğlenmek için bu numarayı uygulamanızda hiçbir sakınca da yoktur. Peki boş mesajı nasıl göndereceğiz? Öncelikle videonun altındaki linke tıklayıp web sayfamıza gidiyoruz. Web sayfamıza gittikten sonra bakın arkadaşlar, burada bir URL göreceksiniz. Öncelikle bu sayfayı açın. Kırmızıyla linklemişim. Bu sayfayı açın linkine dokunuyorum. Ardından sayfamız açılıyor ve burada Unicode karakterden boşluğu kopyalamamız lazım. Uzunca dokunuyorum ve kopyala seçeneği çıkıyor. Buradan kopyalama işlemini yapıyorum. Ve yazışma programlarından Line'ı seçiyorum ben. Ve Line uygulamasında boş mesaj göndermek için uzunca dokunuyorum ve yapıştır seçeneğine dokunuyorum. Ardından gönder butonuna dokunuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boş mesajımız gitti. Tekrar etmek için yine uzunca dokunuyorum. Yapıştır diyorum. Bakınız bir tane aralık verdi. Sonra bir daha uzunca dokunup yapıştır dersem, sonra bir daha uzunca dokunup yapıştır dersem ikinci bir boşluk verecek ve daha büyük olacak. Yine yapıştır. Yapıştır 3 kere tekrarlarsam daha da büyük bir boş bir mesaj kutusu olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boş mesaj da bu şekilde gönderiliyor. Siz de arkadaşlarınızı boş mesaj göndererek bu şekilde eğlendirebilirsiniz ya da yanıltabilirsiniz. Nasıl yaptığınızı anlamayabilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'da arama yapabilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklayarak da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.